on beş bin T L değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve P U B G gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Yeah yeah. Hı. Şey şey.
Görüşürüz, kolay gelsin.
Geldi Aloski geldi.
Gel gel buraya gel.
Hadi yatalım.
Erken daha.
Salak herif ya.
Ay çok kötü. Ya. Oy. Oo.
Ne oldu?
Ayaklarımdan ayrılmıyor ya.
Ya kanka şöyle bir şey sana ne kadar zarar verebilir? Kurban olayım şunun bir tipine baksana ya. Bu ne yapabilir ya? Ya şunun masumluğuna bir tebessümüne bir baksana. Şu ne yapabilir ki ya? Sevimliliğe bak, yiyeceğim tipe bak. Beni bir tane video fena tribe soktu. Bir tanesi. Bir tane video gecenin bir vakti Instagram'da çaresiz bir adam görmek ister misiniz dedi. Ekran sipsiyah olunca o yansımadan kendimi görünce bak saat bir buçuk iki. Kendi kendime kaydırıyorum bakıyorum. Bir böyle boşluktayken çok oturuyor o tarz videolar ya. Boşlukta büyük oturttu. Yapanın amına koyayım.
Senden hala önümde duvarlar, dibe baktım hala yine düştüm dara. İçmişim.
Delikanlı adam bilgisayarı odasında olur değil mi?
Öyle mi?
Evet. Herkesin bilgisayarı odasında olur.
Öyle mi?
Evet.
Nerede, kim bu kuralı getirdi?
Bunu Allah ne demiş? Herkesin eşyası odasında olur. Herkesin elektronik eşyası odasında olur.
Allah böyle mi demiş?
Demedi ama ben biliyorum. Şimdi ben çözüm arasında havucun bilgisayarı neredeydi? Odasındaydı değil mi? Ablasıyla, Duyguyla.
Evet.
Aynı odada kalıyorlardı.
Vurup öldürtme bana kendini.
Şi, bro şi.
Of, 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 of. Tamam. Yapma. Oh. Yeah.
Mayonez döküyorsun sadece ya.
İşte en sevdiğim pozisyon bu. Şş. Bunlar işi biliyor ya. Bu Little Scars. Little Scars işi biliyor bak. Tam istediğim formunda.
E R P izni.
Bembeyaz değil.
E R P izni verilmiştir.
Kızarmış.
Hala yine düştüm dara.
Sana bir şey diyeyim mi? Sırf canımın keyfinden, sırf canım istediğinden seni lanetliyorum şimdi.
Ananın amı, ananın amına süt çocuğu, ananın memesinden ayrılmayacaksın ömür boyu. Götüne sok.
Ne oluyor?
Çok pişman olacaksın. Emin olman için elimden geleni yapacağım. Zavallı piç kurusu seni. Embesil yarrak kafalı. Bak bakalım bu gece bu yaptığın artistlik senin götüne nasıl giriyor?
Ve seni kodluyorum ve sana daha önce bakım yaptığım için, bütün bilgilerim bende olduğu için, bu doğrultuda canım istediği için, keyfim tuttuğu için bu gece seni
Ne oluyor?
<laughs> Manyak mı oğlum?
lanetliyorum.
Adamlar rahat vallahi, video falan çekiyorlar ha. Oğlum balığın bile sikinde değil yedi nokta altılık deprem Japonya'da ya. O kadar umursamıyorlar yani. O kadar güvenilir şeyler inşa ediyor.
Türkiye'nin balığı bile benden daha güvende ama.
Osimhen oynuyorsa üst ve M S P kombine yap abi.
Evet.
Sağ ol canım benim.
Başla dedim mi başlayacağız. Kim kazanırsa, siz de kazansanız ben de kazansanız size ben yüz lira harçlık vereceğim, tamam mı? Hadi başla.
Hikaye çok tatlı bitecek diye düşünürken bunu hiç beklemiyordum. Böyle bitmesini beklemiyordum.
Ananı sikeyim.
Oha.
Ablam bana küfür edene kadar ablamla uğraşıyorum. Abla.
Ne var amına koyayım?
Önünde duvarlar dibe.
Orospu'ya sormuşlar. Sen bu kadar sevişiyorsun, hiç mi çocuğun olmuyor? Orospu cevap vermiş. Ya asıl onları kimin çocuğu sanıyorsun?
Baktım hala yine düştüm dara.
Ha, Ankara'da direğe asılanlar şey oluyor öyle.
John Wick misin nesin dostum benim ya.
Ha.
Sen niye Abdullah Gül gibi konuşuyorsun sessiz sessiz arkadan biraz daha sesini yükseltsen hiçbir şey anlamadım dediğinden bir şey.
Anladın mı? Tamam, Ankara'da şimdi direğe asılanlar şey oluyor. Ben yeni anladım ha.
Anladım anladım anladım.
Ya yapma gözünü seveyim ya.
Ha, vay vay.
Ya ne zevk alıyorsun ki bundan?
Of.
İnsanların gözün göz zevkini bozuyorsun ya.
İmzalar yeni hala Madrid bağır fanlara asi asi. Benim
Kanka bu adam iPhone'la McDonald's mı? Burger King bir de.
Bu adam niye hep A V M'de kanka?
A V M'de çalışıyordur belki adam.
Mantıklı.
Olabilir.
Mantıklı bu arada, hiç düşünmedim.
Belki de işi oradadır yani. Bana en mantıklı o geldi.
Numloc'u da Caps Lock'u da kapattım kanka.
Caps Lock değil, Caps Lock.
Caps Lock.
E bu porno oyunları
Caps Lock.
Ha ben Caps'ı yanlış.
oynarken böyle diyor bana.
İngilizce Caps Lock.
Ha İngilizce Caps Lock diye okunuyor.
Evet.
Vent attı. İnşallah bir şey yoktur. Şurada Ejder sen otursaydın önüne bu şekilde gelseydim kanka. Klasik bir şekilde kanka ne yapıyorsun desem sen de iyiyim kanka sen ne yapıyorsun deyip normal bir şekilde hayatımıza devam eder miydik?
Kanka <laughs> derdim, derdim, derdim.
<laughs> ben, ben de hiç normal.
Onu dediğin anda derdim. Demeseydin ama bir ufak sıçabilirdim altıma. Öldüm mü diye.
Hala önünde duvarlar, dibe baktım hala yine düştüm dara.
Ne zaman evleneceksin? Vallahi iki yüz sene evlenirim gibi. Dur bakayım. Allah'ın izniyle inşallah yuvamı kuracağım ben de. Vallahi baba güvendiğim kızla evleneceğim vallahi Blanks. Güvendiğim, yani bana güven veren kızla evleneceğim. Kusura bakma. Ben öyle yoldan geçen kızla evlenemem.
Yok abi.
İnternetten bulduğum kızla evlenemem oğlum.
Abi internetten bulunca ne oluyor ki?
Yani evlilik şahsi münhasır bir iştir.
Bir şey olmuyor ki.
Anladın mı? Yani evlilik sorumluluk gerektirir. Öyle internetten bulacağım.
Evlilik sorumluluk gerektirir.
Sosyal medyadan bulacağım. Olmaz baba. O
Abi sosyal medyadaki de ama şey değil ya, Cyberpunk evreninden bir ve sıfırlardan bir kod değil ki, o da gerçek bir insan yani. Onunla da gerçek hayatta buluşursun, muhabbet sohbet edersin. Ya bu şey gibi bir şey yani, ben bir vegan şey diyor işte, lütfen inekleri kesmeyin gidin kasaptan alın demek gibi bir şey yani bu, anladın mı demek istediğimi?
Galiba bir şeyler yaşamış ama ya. Yani bir
iş olmaz.
İyi günler.
Anam! Besili camış.
Onu da sever bence.
Piç yemek ısmarladı diye sikecek.
Benim amına koyayım. Ya ban mı yedim ben kickten girmiyor. Ya ban mı yedim ben kickten girmiyor.
Ses otuz bir çekmek.
Ben kickten girmiyor.
Ses otuz bir çekmek. Yalamak, am yalamak. otuz bir çekmek. Göt sikmek, am yalamak. Göt sikmek, çekmek, göt sikmek. Fenasal bir durumda göt sikmek, göt sikmek. Buna göt sikmek, göt sikmek. Buna göt sikmek, göt sikmek. Buna göt sikmek. Buna göt sikmek.
Kafa bana lazım ya.
Kafamda kurmayı bırak. Nunca nunca, nunca te rindas, la verdad no será libres, hasta mañana.
Evet, neden?
Yani biraz on üzerinden yedi. Aslında on üzerinden sekiz buçuk.
Benimle birlikte İzmir'in en lezzetli tatlıcısına gelin. Tiramisu'ları inanılmaz iyi, kelimenin tam anlamıyla bağımlısı oldum.
Ejder ben böyle buna benzer bir işi çok büyük piç ettim biliyor musun?
Benim hemen böyle bu arada.
Ne alakası var? Bir anlattığım şeyle bile alakası yok. Niye bundan bahsettiğimi hayal ettirdin ya bana?
Abim abicim jinekomastim var benim, seksi bir memem var yani olabilir.
Ya.
Sen Ferit abiyle kıyafetini çalıyorsun şey ben bir şey diyor musun?
Seviyorum.
Oh my god, it's him. What am I supposed to do right now?
Bu Roblox'ta değil mi bu oyun?
Evet.
Ya Roblox olmasa bu oyunu oynardık işte ya.
Ben yazdığımda üzüldüm değil mi Roblox'ta olduğunu? Çok beğenmiştin sen bunu.
Evet.
Aha. Sesi düzeldi lan. Bir kerecik save alayım yeter ya. Hadi gel kendine hadi. Hayır.
Ben de seviyorum kızım. Hem de çok seviyorum.
Bırak ya.
Buyur abi. Sağ ol. Senin için.
Görebilir miyiz mi? Hayır, Ejder'in memesine kimse bakmayacak arkadaşlar.
Hayır özel.
Derya'ya diyor.
Karım bir de Ebo.
Neye?
İstanbul'dayım. İki kişiyiz, yanımda Batu var. Var. Takılıyoruz her gün bu civar.
A V M'de değil lan, şaşırdım anlık olarak.
Edittir ya. Yapay zeka şey.
A I, A I. A I.
Heh.
Kafama böyle bir ışık geldi.
Yine.
Dedim abi yayın açsam beni destekler misin? Destekleriz oğlum, ayıp ediyorum dedi.
Bastın da yarama basma dedim, dönmek yok asla.
on beş yıldır banyo yapmıyorsun. on beş yıldır banyo neden yapmıyorum onu da anlamadım. Hangi banyoda yıkanmak isterim bakayım. Dur bakayım.
Bundan mı yıkanacağız on beş yıl sonra amına?
Yani o arkadaki şey beni sikecek galiba yıkandıktan sonra.
Oğlum çok güzel değil mi ya?
Baya güzel. Götüm donar. Böyle durduğuna bakma. Çıktığında donarsın.
Doğru dedin. Doğru dedin.
Bu ne sik... Neyse.
Başkan bura seks ya.
Evet. Evet direkt.
Su kirli gibi. Iy.
Kanka burada bak.
Backrooms map'i gibi
Net.
Kanka burada bak böyle dans ede ede bak böyle hareketler yapa yapa yıkanırım.
Bayağı iyi.
Burası inanılmaz eğlenceli bir yere benziyor. Oğlum evinde küveti olan insanlar küvetine niye hiç girmiyorlar ya? Bu küvetler hep boş amına koyayım. İki tane giren gördüm. Bir pornoda görüyorum girdiklerine küvete, bir de filmlerde. Ben bir daha küvete giren insan görmüyorum yani. Neden bu insanlar küvetleri var? Küvet. Siktirin gidin küvetlerinize girin ya.
İndirirseniz olacağı bu. Bizim kombinemiz var. elli bin kişi burada ya.
Amerika'daki o ev.
Haziran'ım ben.
Ne diyor oğlum?
Mayıs. Aa, öyle
Devam.
Finger snap. Sana alkış.
Sıkıntı kardeşim ya.
Selin'in benimdir o ya. Nasıl?
Sonra izledim bunu bunu.
O benim karım abi. Ne manada?
Duru Ya, kız ya kız.
yazdı? Ha Duru ha.
Duru adı.
Sikip öldürecektim vallahi. Pardon Duru. <laughs> Vallahi sikip
Aşkım solucan olsam beni sever miydin? Severdim aşkım. Peki C S yerine Valorant oynasaydım o zaman ananı sikerdim senin yazmış. Güzel diyalog. Evet. Beklenen diyaloglardan biri abi.
Önünde duvarlar, dibe baktım hala yine düştüm daha.
Abla biz onu nasıl indireceğiz?
Bütün işler böyle olsun ha. Bütün işler böyle olsun.
Sen niye canını sıkıyorsun ki?
Sen Allah.
Bütün işler böyle olsun.
Böyle olsun ha, böyle olsun. Anladın mı koçum? Bütün işler böyle olsun da ne olursa olsun.
Düşer bak yenge düşer.
Tak, un, deux, trois, quatre, cinq. Attends tout moment. Tu montes là-bas sur le parpaing.
Monte sur le parpaing.
Oui.
Oui. Voilà. Tu fais.
Oh.
Ne oluyor ya?
<clears throat> Tutuyorum kendimi, ne yapayım, tutuyorum, ne yapayım. Oh. Gülmeyeceğim abi, ondan sonra body shaming yapıyor falan diyorlar bana.
Ben gülebilirim.
Penceresiz kaldım anne.
Hay hay hak ismin oku. Lan oğlum! Canından olmak istemeyen çıksın!
Hala önünde duvarlar, dibe baktım hala.
Çok güzel bir yer. Babaannemle amcam on senedir orada yatıyorlar. Hiçbir şikayetleri yok.
Nasıl yani ya?
E, mezarlıkmış oğlum burası. Yukarıya okumadım.
Yine düştüm dara.
Olmaz ki zaten.
Sen alabilir miyiz trap kızından? Kocamla gençlik istiyoruz.
Tamam.
Hayatımda hiç vazgeçmeyeceğim bir şey var hakikaten. Canımı bile verebileceğim. Bir Fenerbahçe abi.
Çok benimleysen olur düşman çok ama kaybetmezsin ve kaybetmez Bodrum blok.
Yok Burak şunu yapmış, Burak bunu yapmış. Burak ağzıyla kuş tutsa zaten hep bir şeyler yapmış. Ayıp ya, bizim bugün iki puanımız gitti.
Burak şunu yapmış, bunu yapmış. Burak ne yapmış?
Ya Allah ben de bilmiyorum abi. Vallahi bilmiyorum.
Bazı insanları tanımak sanki bir gömleği iliklemek gibidir. En başından beri yanlış yaptığını sonuna gelmeden anlayamazsın.
Gidiyorum gözüm yaşlı, ah yine yol, yol üstüne. Sen sev yağmurları.
Seni en çok ne zaman şaşırtıyorum?
Ah olmaz, olmaz, sensiz olmaz, sensiz
Bazen çok düşünceli davranıyoruz.
Yanıyor
Nasıl?
Çok düşünceli ama.
Ağlatma beni.
Nazar değmesin.
Hiç kendim
durulmaz. Ah olmaz, olmaz, sensiz olmaz, sensiz olmaz.
Ne güzel. Nazar değmesin. Ya bu nasıl bir mesajlaşma ama şimdi yani bak ya. Ya bu nedir ama yani? Ya bunun hiç mi orantısı yok yani bu videoların? Bir de arkaya üzücü müzik falan koymuşsun ya. Hiç mi orantısı yok? Hiç birbiriyle bağı yok. Mesajın bağı yok. Arka tarafın bağı yok. Şarkının bağı yok. Ne yani bu videolar, ne ya bu?
Ben eski bir dostla buluşmaya geldim. Hepinize selamlar.
Senden geçemiyorum ben hala, kusura bakma.
Lan kalk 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 kalk. Tamam. Sakin ol lan, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Can çekişiyor. Oğlum bunlar nereye sıkmış? Ne? Neyin var oğlum?
And I wanna kiss you, make you feel alright. I'm just
Abla kolay gelsin. Kanka ama sürükleniyorum.
Şimdi ben operasyonu çıkartmıyorum. Sadece üç günlük tedaviye. Sana tahminimce çıkartacağım operasyon ücreti dört falan olur.
Ha o zaman abi tamam. Ya yüz liralık atabilir miyim?
yüz lira mı?
Evet abi.
Ya sen şerefin var ya.
Abi ya deme öyle valla param yok.
Niye şerefin yok mu?
Öğrenciyiz ya.
Nerede o?
iki yüz, dört yüz kırk, yüz, altı yüz elli, altı yüz elli lira paramız var. yirmi yedi bin, bin lira ödeme var. Bu son bir gün. Abi kolay gelsin. Ben dünkü kedi için geldim de.
Evet, seninki gitti ya maalesef.